Ya Galatasaray iki yarıda da gol bulur diye düşünüyorum ben. Tercihim deplasman takımı iki yarıda da gol atar. Dün Fener'den sonra bugün Galatasaray için oran yakalamak adına bu tercihte bulundum.
Toulouse Brest maçında bence oranlar, ben bilgisayarların hepsine kılıç çekiyorum. İlk yarı e, yüksek bir skor bekliyorum. Maç sonu da yüksek bir skor bekliyorum bu arada. E, ha, Mönchengladbach kazanır, özür dilerim. Köln kazanır Almanya'dan.
Üst ve var da tercih edilebilirdi. Ben doğrudan üst oynadım açıkçası. Ben Erzurumspor'un e, özellikle o kadro yapısını koruması nedeniyle bugün de kazanmasını bekliyorum. E, burada işi bu sene bu ligde çok zor olan Sivas karşısında Amedspor'da kazanacaktır.
Kazandıracağını düşünüyorum bugün. İki golünü beklemek bana daha mantıklı geldi. Ceyla maçı, Bravo Ceyla maçında ise Ceyla iki golüne karar verdim ben. Dileyen ilk yarı golünü de alabilir burada.
Valla Heerenveen Twente maçı, Twente bir kere üçte sıfırla başlayacağını düşünmüyorum sezona. Heerenveen karşısında en azından iki gol bulacağını, maçı kazanacağını, bugün net bir skorla üç puanı alacak taraf olacağını düşünüyorum ben Twente'nin.
Arap Körfez Ligi'nde saat on yedi liginde El Bate e, Fakkan maçı var. E, saat on yedide bu müsabaka. E, ben üç tercihini e, bir elli iki oranından e, gruplara önerdim. Ben Z raporuna bugün Bolu Keçiören Gücü maçını iki buçuk üstünü e, bir, bir, birinci maç olarak seçiyorum. E, Bolu Keçiören Gücü maçını birinci olarak seçiyorum. İkinci maçta e, Galatasaray'ı seçelim. Her iki yarıda da Ga-, e, Galatasaray'ın golü e, bir seksen orandan biraz böyle şeyli bir Z raporu oldu ama Türk, Türk tipi bir Z raporu oldu ama e, bu şekilde seçim. En sonki Z raporu tutmuştu. Umarım bu da tutar.
Kazanmak zor hayatta, şansın yaver gitsin. Cevabı hangi maça, yine merak içindeyim. Fırat ne diyor? Genco da düşünüyor. Efe ne diyor? Cevabı bulalım. Biraz his, biraz mantık. Kararım ne olacak? Bahiste hangi maça? Cevap nerede saklı? Gencimdeyim, gencimdeyim. Kazanmak zor hayatta, şansın yaver gitsin. Cevabı hangi maça? Yine merak İçindeyim, içindeyim. Biraz his, biraz mantık, kararım ne olacak? Bahiste hangi maça, cevap ne de saklı?